Mustafa Avcı hastaneye gitmişti ve enkazdan sağ kurtuldu.
Ay.
Kameralara yansıdı görüntüler.
What?
Görüntülere bakalım önce.
Merhaba gamerlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Truck Simulator Ultimate oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet. Hemen Mersi alalım. Bodrum'a gidelim. Ya da helikopteri alalım.
Galiba çok umudumuz tamamen
Bayağı pahalı. Ve paramı azaltmışlar manyak oyun.
Tükendiği anda enkazdan
Sana ben onu boşuna aldım ya. Almak istemedim ki.
Çünkü ailesini Yine bir isim benzerliği vardır dedim herhalde.
Kaçak TV'nin yüzünden aldım.
Aradım, hatta telefonla konuşurken abimin sesini bile heyecandan tanıyamadım.
Bak. No, iğrenç.
Abdülkadir dedim, senin kardeşin ismi nedir dedim, babanın ismi
Aa! La bende var mıydı o şey?
çok mutluyum. 33 yaşındaki Mustafa Avcı eşinin doğumu için Akademi Hastanesi'ne gelmişti.
Ya
Eşi ve bebeği depremde kurtuldu ama o enkaz altında kaldı.
unuttuk.
Eşimin yattığı odada hiçbir sıkıntı yok. Aşağıda biraz deprem anında orada yakalanmış.
Vardı galiba da ben hatırlamıyorum.
Eşimin çocuğu çok iyi. Annem, babam onlar çok iyi. Hiç umudumuz kalmamıştı. Bir mezara uçtu biliyorduk yani. Çünkü çok zaman geçti.
Niye almadı?
Ailesi günlerdir Avcı'dan gelecek güzel haberleri bekliyordu.
Abi ya manyak gibi yağmur yağıyor.
Sonunda onları sevince boğan haber geldi. Mustafa Avcı 261 saat sonra enkazdan çıkarıldı.
Rota oluşturuldu.
Bas. O niye kimse yok lan oyunda?
Sedyeyi alınan Avcı yere alkışladı, kollarına sarıldı.
Verdiler.
Oyunda niye kimse yok? Ya. Galiba girmedi benimki arkadaşlar. Ya. Daha yeni almıştım vurdum ya.
Mustafa Avcı'nın ilk hissi annesini kardeşi ağabeyinin sesini duyunca önce inanamadı, gözyaşları sel oldu.
Gidelim.
Evet.
Çık lan.
Mustafa Kemal'e git.
Yürü git anasını satayım be. Yürü git anasını satayım be. Nasıl sürüyorsun be ya? İğrenç sürüyorsun be ya. Düzgün sür be ya. Deli misin ne be ya? Be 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 be. PSL PL mi? O ne lan? Mod da geldi.
Mustafa Avcı hızla hastaneye kaldırıldı.
Nerede o mod?
Ziyaretçileri arasında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da vardı.
Hadi lan. Hadi. Sport Park var.
Şu fotoğraf hep konuştuğumuz, mal da yalan, mülk de yalan, hayat biraz da sen oyalan dediğimiz, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi, sağlığınızdan daha kıymetli hiçbir şey yok dediğimiz hikayenin bir özeti aslında.
910 var. 112 var. Bu var. MB Sprite mod. Ne modu? Yeni mod. Oğlum ben oyuna girmeyeli kaç gündür ya? Bak. Şerif.
Az önce konuşulanlar da öyle.
Traktör trader var.
Sağlığınız yoksa, eğer sağlıklı yaşama koşullarınız yoksa, hayatta bir pişmanlığınız, nasılınızın, ne kadar para biriktirdiğinizin, kaç yüz tane dairenizin olduğunu, nelere sahip olduğunuzun hiçbir manası olmadığını, iliklerimize kadar hissettiğimiz, bir sürü böyle insanla konuştuğumuz Hatay'ın çok önemli aileleri var.
Traktör alakasız bir şey arkadaşlar. Traktör alakasız bir şey arkadaşlar. Almayın. Allah'ın cezası işte. Bu ne oğlum ya? URL daha önce eklenmiş, ben ne yapayım? URL eklendiyse.
Çok büyük mal varlıkları olan aileyle biz beraber gece arabada yattık.
Ne yapalım yani, güzelim.
Hiç kimsenin hiçbir şey kalmadı.
Hadi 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 oh.
Tek bir şeye mutlu oldu insanlar. Az önce telefonda konuştuk, siz de fark etmişsinizdir. Yani hayatta tek bir şey ister. Böyle bir felaketle karşılaştığınızda.
Başka koruma konvoyu.
Sevdiklerim iyi mi? Canları sağ mı? Yani her şeyi yeni baştan yaparız dersin.
Vay. Audi S7, Audi S7, S7 S7, Audi S7 Sportback.
Bir şekilde hayatımızı sürdürürüz. Kafamızı sokacak bir yer buluruz. Şimdi bunu şundan dolayı söylüyorum.
Pek, bak.
Hepimizin sahip olduğu alanlarla ilgili oturup düşündüğümüzde kavgalarımız, mal mülk için kavgalarımızla ilgili, bir miktar daha fazla mal mülk hırsımızla ilgili, kazanma hırsımızdan dolayı kaybettiğimiz, kaybedeceğimiz şeylerle ilgili söylüyorum.
Yani bek. Bek mi de başım kadar anlamıyorum ya. Şahin ne alaka lan? Tofaş, Şahin.
İnsan ama şöyle bir varlık, yani bir fırtınaya yakalandığında denizin ortasında burada çekeyim, her şeye yeniden başlayacağım der ama kapıları açtığında hepsini birden unutur.
Tofaş, Şahin, Şahin. Karnım Tofaş söylüyor. Şahin. Ünlü araba İran için en ünlü ve en iğrenç araba Tofaş Şahin.
Hatay'da böyle bir var. Bu fotoğraf 12 gün sonra depremde gibi binlerce böyle hikayemiz var.
Gerisi yalan.
Çocuğu oluyor, az önce haberde de izlediniz. Buluşma fotoğrafları Almila'yla. Bir tek babaları eksikti, o telefondan vardı. Muhteşem bir durum bu.
Uludağ.
Yani herhalde bu ailenin, bu sülalenin, hatta bu ailenin ebeveynlerinin, işte anneannenin, babaannenin, dedelerinin
Uludağ yazacağını Uludağ yazmış. Uludağ. Güzel ve saçma sapan bir.
Rota oluşturuldu.
en büyük motivasyonu bu hayatla ilgili şu karenin tamamlanması olmuştur.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Gerisi fasafiso diyeceğimiz bir durum.
Evet.
Dün şeyi düşündüm, depreme gece yakalanmak ve gündüz. Hep depremler, büyük depremler böyle gece mi oluyor?
Bir saat bekleyeceğim.
Gizli bir konu değil ama sırf gece yarısı olduğu için söylüyorum.
Pardon da.
Gündüz olsa nasıl olurdu? Mesela daha mı az can kaybı olurdu?
Heh.
Gündüz olsa AVM'de yakalananlar, iş yerinde yakalananlar, her kimin dışarıda olduğu, kimin nerede olduğunu bile bilmediğimiz, vefat ettiğini bile bilmeyeceğimiz, hangi binada kaç kişi olduğunu dahi bilmeyeceğimiz bir durum.
Aferin, akıllısın.
Yani evde olduğunda arama kurtarma ve kimin nerede olduğunu bilme durumu, ikamet kayıtları vesaireden dolayı
Bu ne lan bu? Gel.
Rota oluşturuldu.
yine misafirliğe gidenler o sirkülasyon hep olacaktır ama
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
gibi bunları falan da düşünüyorsunuz ister istemez.
Seni kovacağım işten. İğrenç sürüyorsun.
Evde yakalanmak ve dışarıda yakalanmak.
Dünyasında bir dost olması üzerine böyle binlerce hikaye var.
Kardeşim aracın arkası efsane ya. Babam Bugatti seviyormuş, haklıymış.
Karşınızda yoğun vaziyette çocuğunuza 12 gün sonra kavuşuyorsunuz.
Allah'tan sevmedi.
Çok şükür dediğimiz fotoğraflardan birisi. Ve biliyoruz ki
Aa!
Sağdan çıkın.
öyle çok da mesaj alıyoruz.
Oh!
Hala
Diğer adam uçmuş bak.
12 gün sonra birleşti geldi. Dünyada 2010 yılında büyük bir deprem yaşanmıştı. Büyük mucize kurtuluş 14 gün ve sonrasında 14 gün sonra birisi sağ olarak kurtarılabilmişti Haiti'deki depremde. Orada hatırlatmış olalım.
Adam dona dona git.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar depremin vurduğu illerden Adana'da incelemelerde bulundu.
<laughs> Suyun altına girmiş. Devam ediyor.
Mehmetçiğin deprem bölgesinde güvenliği tehdit edilen arama kurtarma faaliyetleriyle çadır kurma ve yemek yardımı gerçekleştirdiğini söyledi.
Ananı satayım. Kardeşim.
Bakan Akar, hava ve deniz yardım sözleşmesi.
Adam oyunun dışına çıktı. Adam şu taraflarda bir yerde.
Devletimiz bütün imkanlarıyla, tüm kurumlarıyla, kuruluşlarıyla bu yanına bu büyük felaketin
Biz göre. Aa, Allah. Adam oyunun dışına çıktı ama.
canla başla gece gündüz çalışıp tüm kara, deniz ve hava kuvvetleri burada başladı.
Adamda bir hata var. Oğlum adam oyunun dışında gidiyor lan.
Karargahları, birlikleri ilk andan itibaren görevine başladı.
Bakın. Adam oyunun dışında.
Milletinin yanında dedi.
Duydum ben.
Mehmetçiğin deprem bölgesindeki çalışmaları hakkında bilgi verdi. 2400 civarındaki deprem depremler sonucu yapılan kurulmuştu.
Arkadaşlar. Baba olili. Oha.
Devam ettik. Bölgedeki çadırkent'te 50-55 bin çadır kuruldu.
Oy manyak gibi sürüyorum. Anneciğim.
Her bakımdan oradaki en önemli destek oradaki ilgili kurum ve kuruluşlarla AFAD'la beraber çalışarak sağlamaya çalışıyoruz.
Araba dönmüyor. Allah cezanı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Adana'da Türk Silahlı Kuvvetleri Helikopter Koordinasyon Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Güzel vurduk. Baban Audi'sini yerli bir etti. Tok şeye gitmiş ya.
Helikopterin istasyonunda 2603 TCG malzeme ve personel taşıdığını söyledi.
Tok. Tok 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 tok. Tok şeye gitmiş arkadaşlar ya.
TCG Sancaktar ve TCG Bayraktar gemilerini hastaneye çevirdiğini hatırlattı.
Gitmeseydi onu affederdim de.
Depremde yaklaşık 3400 civarında hastane yaralı hastaneye çadır yapıyor.
Tok modu şeye gitmiş modu. Tek adamda var. Adam 100 yıldır silmiyor galiba oyunu.
Bir hikaye bir doğum hadisesi oldu.
Ha 100 yıl demişken deprem de oldu galiba.
Orada bir hamile bir bebeğimiz oldu.
Daha yeni aklıma geldi biliyor musun?
Orada buradaki bu tabloda insanları çadır yaptıran girdiler orada.
Oh ışıklar da müthiş yanıyor be. Aşık oldum ha ışıklara.
Güzel bir olay oldu. Bakan Akar, felaketin yaşandığı bölgede ikamet eden yaklaşık 11 bin askere kulak izni verildiğini açıkladı.
Ne kadar çalıyorsun lan? Basıyoruz burada. Basalım.
Erken terfi iddialarının ise söz konusu olmadığını vurguladı.
Selamun aleyküm.
Gençlerimizi zaten şu anda bizim terör örgütü devam ediyor. Çalışıyor diyebiliriz.
Araçla drift atıyorum. Başkan aracıyla drift atma.
Efendim, meselenin şimdi enkaz kaldırmayla birlikte sağlık tarafını, hijyen tarafını, o noktadaki eksiklerimizi, verdikleri vesaire konuşmaya başladığımız bir aşamadayız.
Oo! <laughs>
Bu arada bakıyorum şöyle ekranlara, sürekli işte yapılan bakanlar geliyor, sipariş üzerleri, Süreci yönetenler, araba İnanın herkes önemli biraz yaşlandırıyor.
Oo!
Yani 12 yıl beni 5 sene yaşlandırıyor. İYİ Parti Sağlık Politikaları Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Murat Karaman'ı stüdyoda benimle beraber.
Uy.
Oldu, kendisi depremde Gaziantep'te Kahramanmaraş'ta incelemelerde bulundu.
Öküz gibi drift atarsak olacağı bu arkadaş. Kardeşim şif ya, burada acelem var.
Orada
Araba öküz gibi drift atıyor. Ben ne yapayım arkadaşlar?
bulundu, işte yaptıklarımızı ve yapmamız gerekenleri konuşacağız.
Bak işte. Bak yeşile dövme var.
Nasıl gözlemleriniz? Ben hemen size bırakayım.
Babam tavuk pişiriyor.
Şöyle yani bugüne kadar yapılanlar ve yapılması gereken
Uy! Uy! Oha!
yapılanları konuşacağız. Tekrar bu vesileyle tüm Türk halkına, milletimiz başta olmak üzere
Atıyor. Lan müthiş bir dönüş yap la. Hadi gamerlar için müthiş bir dönüş.
felaketin ifade ettiğimiz bir felaket depremi yaşadık.
Lan arkadaşlar öküz bir dönüş yapalım sizin için.
Bugün de Güneşkan'da bu vesileyle
Hadi bakalım. Abi aracın içine ettik.
şehitlerin ruhuna
Baba Soner Uludağ var. Soner Uludağ var sadece.
sonsuza kadar saygılarımızı, dualarımızı ve tüm pandemi depremzedelerimiz için bundan sonraki yönetim tüm halkımızdan dualarımızı
Soner Uludağ var sadece. O da arkamızdan pıtır pıtır geliyordur şu an. Basa basa.
Sağdan çıkın.
istiyoruz. Bütün milletimizin başında geçmiş olsun dilerim.
Soner miydi ya? Neydi? Caner miydi?
Belki de uzun yıllar konuşulacak ve şimdiye kadar eşi benzeri görülmemiş bir afet karşı karşıyayız.
Coner miydi? Neydi adı? Bakayım. Soner, bu videoyu izliyorsan sana selam gönderiyorum.
Ben daha önce Gölcük depreminde de 15 Ekim bir Kahramanmaraş depreminde orada bu felaketi birebir görmüş ve tabii anı ki gerçekten zaten verilen kırmızı alarm uluslararası alarmla da çok başka bir noktada.
Selamlar yani selam. Aleyküm. Selamun aleyküm. Yok. Aa, al işte sıçtım. La bu hiç iyi olmadı.
Deminden beri ben çalışma yerindeyken sizlere tabii mevcut yayın akışımızı izliyordum.
Hala çarpıyor. La ben seni sürücüne tüküreyim Yağız ya.
Gaziantep'teki Defne Apartmanı'nda inşallah 2012'de ederek o 2 kişiyi kurtardığımız
Sürücen Audi'ye şimdi. Abi hala drift atıyor, hala drift atıyor, hala dönüyor, hala dönüyor.
Kahramanmaraş'tan bildiği yerlerden bir enkaz var. 1320 anlamında
Arkadaşlar. Oo!
enkazların insan onuruna yakışır bir şekilde yapılması gerektiğini çünkü artık diğer önceki deprem eylemlerinde çok daha uzun süre sonra, çok daha yani 20-25 günlerde daha uzun sürelerde etrafındaki görebildiği çeşitli gıda ve su bulunduruyor.
Arkadaşlar Ömer'i hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. O car parking'i bıraktı. Özellikle Mustafa Yağız Taşkesen kardeşim. Benim adım gerçekten Yağız ama soyadımı söylemeyeceğim.
Hatta bir her taşıdığımız orada yükle gücünü aldığı suyu onların orada çalıştırdık.
Benim adım Yağız. Evet biliyorsunuz zaten Yağız. Ama Mustafa Yağız Taşkesen diye bir gamer değil.
O yüzden çok çok değerli. Tabii şu an umut edeceğiz hala.
Demiş.
Umut edeceğiz. Aynen.
Abi Ömer kankanla video çeker misin?
Enkaz kaldırma süreçlerinin çok iyi yapılması için ilk kepçeler takviye çekilmesi lazım.
Kardeşim özür diliyorum ama
Bildiğiniz gibi bazı şişmanlarımızda yardım kuruluşlarının aldığı yabancı insanları gönderildi.
Ömer abin şeyi bıraktı. Car parking'i bıraktı. O yüzden üzgünüm. Onunla bir daha video gelmeyecek arkadaşlar.
Onlar bu daha erken kepçelerin yetişmesine bağlı ile etkilenebilir noktasında.
Evet. Ona yani şey yapmayın.
O yüzden biz Türk halkı olarak şu anda bu çalışmalarda sizin de bahsettiğiniz hassasiyeti bekliyoruz.
Üzülmeyin. Ben onu ayarlamaya çalışacağım.
Dün de bildiğiniz gibi son 4-5 gün boyunca biz, ben ve arkadaşlarımla sahadaydık.
Ve bu salak kız ne yapıyor acaba? Aşık oldum manyak ya.
İYİ Parti olarak Genel Başkanımız tabii ki bir afet koordinasyon merkezi kurdu.
He. Şahteman. Götüne mi dokunacaksın? Al dokun manyak ya.
Önce ekiplerimiz, milletvekillerimiz ve genel başkan yardımcılarımız orada Parti Meclis üyeleri sahaya gittik. Ben iki ilçede de aktif olarak her noktasını gezdik.
Nasıl uyumuşsa böyle uyumuş arkadaşlar.
Gaziantep'te Maraş'taki Mehmet Akif Bey nispeten sorumsuz en sevimli tarafı oydu gittiğimde gördüm.
Garip uyuma şekli. Bizi karşılıyor ve bu ne yapıyor?
Fakat Nurdağı olsun, Dağı olsun, ardından Ağrı ve Lice ilçelerinde ciddi bir hasar var, ciddi bir can kaybı var, ciddi bir hasar var.
Ananı satacağım şimdi. Şimdi satacağım bir ananın bir yerini bir satacağım şimdi. Ananın bir yerini satacağım. Evet.
Bunun dışında sonrasındaki günde Kahramanmaraş'ın merkezi ve
Evet gamerlar, senin de ağzını tüküreyim. Evet gamerlar, burada videomuz bitti.
dolaştık. Evet, burada neler gözlemliyoruz?
Sonraki bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Şahıs kentsel araçları kentteki gözlemlerimiz ve bölgedeki birçok sağlıkla ilgili Şeber Hastanesi olsun, işte Kahramanmaraş Tıp Fakültesi'nin kampüsünde kurulan Nefsane Hastanesi olsun, oradaki ekiple beraber gezdik.
Kendinize iyi bakın. Bir dakika bir şey bakacağım sizlerle birlikte. Sizlerle birlikte bir şey bakmak istiyorum. Arkadaşlar artık Amerikan ücretsiz.
Oradaki sahadaki sağlıkla ilgili sıkıntıları gözlemledik.
Ücretsiz değil arkadaşlar.
Çeşitli notlar tutuyoruz.
Girmeye zorlamayın.
Muhalefet Partisi olarak bizim de görevimiz tabii ki neler yanlış yapıldı, neler düzeltilebilir, nerede hata yaptık, bundan sonrası neler bundan sonrası gözlemlerimizi paylaşımlarımızla faydalı olmaya çalışıyoruz.
32. Yuh! Oğlum aşırı güzel bir tır. Çok pahalı. Motor gücüne bak anasını satayım.
Şimdi burada bir saniye, çok özür dilerim, çok özür dilerim, geliyorum.
Oha! Aa! Ben de eski olan tır.
Çok güzel.
Eskiden bende bu vardı.
Hatay'dan bir mucize haberi daha var.
Eski tır.
Defne ilçesi Elektrik Mahallesi'ndeki binanın enkazından 45 yaşlarında bir kişi 278.
Bu kaç TL amına? Ben de eskiden bu vardı arkadaşlar.
saatte sağ çıkarıldı.
İçinde turuncu mu ne bir şey yapmış.
Var mı orada arkadaşımız şu anda? İlkay
Aa.
orada mıydı bilmiyorum ama çok önemli bir gelişme.
Ama özellikle çok ama çok eskiden bende bu vardı.
261'den sonra 278. Yani az önce söylediğimiz şey tam da Sayın Karaman'la.
Ben göstereyim.
Bu görüntüler oradan gelen görüntüler, arama kurtarma çalışmalarından gelen görüntüler.
Nerede lan o? Ha. Çok yıllar yıllar sonra.
Canlı değil bu arada.
Bende bu vardı.
Bu görüntüler çekilmiş olan 278. saatte Defne ilçesi Elektrik Mahallesi'nde 45 yaşlarında bir vatandaşımız 278.
Çok güzel bir tır. Ama satmak zorunda kaldım. Acı ne oğlum ya?
saatte kurtarıldı canlı olarak.
Bunun modeli acı mı kardeşim? Scania. Saniye yapmış.
Erkek şahıs, bilgimiz yok, adını henüz bilmiyoruz ama bu da çok büyük bir mucize.
Saniye. Saniye alabilir miyim abi şuradan? Bir TL uzatır mısın? Saniye alacağım.
261'den sonra 278. Sağlık durumu hakkında bir bilgi olursa onu da sizle paylaşacağız.
Iveco yapmış adam. Iveco.
İşte bunlar bizim hala
Bu ne yazmış lan? Iveco yazmış. Starlis. Lan bu yanlış yazmış he.
çok yakından ilgisi var. Bir isim de geldi ama henüz teyit edemediğimiz için paylaşmıyoruz.
Onun yapımcısı şunu çevir, daha yanlış yazmışsın.
Şöyle biz bunu paylaştığımız zaman çünkü yakınlarımız
Iveco mu yazmışsın? Iveco mu yazmış? Ne yazmış? Runt yazmış lan.
herkes takip ettiği için ve herkes büyük bir umutla beklediği için özellikle burada bulunanlar şimdi isim konusunda yanılmamak için teyit etmeden bilgi vermek istemiyorum.
La oğlum. Runut Reno. La özellikle bu ne lan? Nam mı?
Ama bir erkek kurtarıldı 278.
Nam da oğlum oyunun yapımcısı bak şunları düzelt.
saatte bu enkazdan Defne Mahallesi'nde
Döveceğim seni. BMC C BCM yapmış. Yemin ederim bu adam mal ya.
45 yaşlarında bir vatandaşımız Defne ilçesinde Elektrik Mahallesi'nde
Neyse videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
278. saatte.
Sadece konuşuyoruz yalnız.